Ayrıldım Kabe'den, ağlamayayım mı? Ah çekip karalar bağlamayayım mı? Ayrıldım Kabe'den, ağlamayayım mı? Ah çekip karalar bağlamayayım mı? Bir daha uğrar mı yollar ya Rab? Kaldırdım ellerim, ağladım ya Rab, ağladım ya Rab. Hacerül Esved'e diktim gözümü, Zemzem-i Şerif'le yudum yüzümü. Hacerül Esved'e diktim gözümü, Zemzem-i Şerif'le yudum yüzümü. Rabbim kabul eyle bu niyazımı. Kaldırdım ellerim, ağladım ya Rab, ağladım ya Rab. Medine'ye geldik, erdik murada. Kalmadı elimden, gitti irade. Medine'ye geldik, erdik murada. Kalmadı elimden, gitti irade. Sultan Muhammed'i gördüm orada. Kaldırdım ellerim, ağladım ya Rab, ağladım ya Rab.
Açan çiçeklere meyve verilmiyor Muhammedsiz. Açan çiçeklere meyve verilmiyor Muhammedsiz. Hak'tan gelen derde derman bulunmuyor Muhammedsiz. Hak'tan gelen derde derman bulunmuyor Muhammedsiz.
Çok meşgul ol Kur'an ile, seherlerde figan ile. Çok meşgul ol Kur'an ile, seherlerde figan ile. Son nefeste iman ile ölünmüyor Muhammedsiz. Son nefeste iman ile ölünmüyor Muhammedsiz. Uzak cennetin yolları, gider muttaki kulları. Uzak cennetin yolları, gider muttaki kulları. Cennette tuba dalları eğilmiyor Muhammedsiz. Cennette tuba dalları eğilmiyor Muhammedsiz.
Ey yolcular, ey yolcular, yol Muhammed'in yoludur. Ey yolcular, ey yolcular, yol Muhammed'in yoludur. Her bahçenin gülü kokmaz, gül Muhammed'in gülüdür. Her bahçenin gülü kokmaz, gül Muhammed'in gülüdür. Nerede anan, nerede baban, aynı yola sen de varan. Nerede anan, nerede baban, aynı yola sen de varan. Cehennemden çekip alan El Muhammed'in elidir. Cehennemden çekip alan El Muhammed'in elidir. Bu dünyada sen de giden, eşe dosta veda eden. Bu dünyadan sen de giden, eşe dosta veda eden. Doğru yolu tarif eden, din Muhammed'in dinidir. Doğru yolu tarif eden, din Muhammed'in dinidir. Gökten Kur'an inmedi mi? Başına taç giymedi mi? Gökten Kur'an inmedi mi? Başına taç giymedi mi? Son peygamber denmedi mi? Hakkında sevgilisidir. Son peygamber denmedi mi? Hakkında sevgilisidir.
Ben ağlarım yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akidem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi. Gah tozarım yollar gibi, gah eserim yerler gibi. Gah coşarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi.
Gül yarem, gül yarem, derde çarem, gül yarem. El açtım kapına geldim, vuslatım ol ciğer parem. Kapında olam kıtmiren, layık mıyım ki bilmirem. Gündüzüm oldun hem gecem, gül yarem ciğer parem. Medine'nin gülü sensin, alemlere rahmet sensin. Sensiz bu garip neylesin, gül yarem ciğer parem. Geldi geçti ömrüm boşa, Allah'a kul olamadım. Geldi geçti ömrüm boşa, Allah'a kul olamadım. Uydum nefse, o şeytana, Mevla'ya kul olamadım. Akıtmadım gözden yaşı, koymadım secdeye başı. Aldattı dünya telaşı, Allah'a kul olamadım. Aldattı dünya telaşı, Mevla'ya kul olamadım. Anladım ki dünya yalan, yoktur burada baki kalan. Bir metre bezmiş lazım olan, Allah'a kul olamadım.
Bir metre bezmiş lazım olan, Mevla'ya kul olamadım.
Ya ilahi senden bir dileğim var, kapından sürüp de dara düşürme, dara düşürme. Öter bülbüllerin ahu can kuşu, maksudu giryana hara düşürme. Öter bülbüllerin ahu can kuşu, maksudu giryana hara düşürme. Cemalin nurudur aşığın canı, aşık feda etmiş ezelde kanı, ezelde kanı. Ey bu can mülkünde ruhun sultanı, aşkından başka bir hara düşürme. Ey bu can mülkünde ruhun sultanı, aşkından başka bir hara düşürme. Kadir Mevlam ateş atma özüme, dünya malı görünmüyor gözüme, ah bu gözüme. Ya ilahi sen bak benim yüzüme, cehennem ateşi ile dağlama. Malumundur halim ey yüce Rahman, gizli saklı nem var hep sana ayan, hep sana ayan. Ey rahmeti sonsuz lütfu payan, gönlümü yüzde bir dara düşürme. Geçtiğiniz yollara bizden selam götürün. Geçtiğiniz yollara bizden selam götürün. Hak dost diyen dillere bizden selam götürün. Hak dost diyen dillere bizden selam götürün. Kutlu Hicaz çölüne, Hakkın solmaz gülüne. O müminler senine bizden selam götürün. O müminler senine bizden selam götürün. Girenler dostun bağına, düşmez küfrün ağına. Mübarek nur dağına bizden selam götürün.
Seyreyleyip yandım mah cemaline, Allah Allah. Seyreyleyip yandım mah cemaline. Nur kundak içinde yatar Muhammed. Canımın cananısın ya Muhammed. Kokuları benzer cennet gülüne, Allah Allah. Kokuları benzer cennet gülüne. Nur kundak içinde yatar Muhammed. Canımın cananısın ya Muhammed. Bildim odur iki cihan serveri, Allah Allah. Bildim odur iki cihan serveri. Allah'ın Habibi son peygamberi. Nur kundak içinde yatar Muhammed.